Sadece random tak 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 ilerleyeceğiz. Uzun zamandır YouTube kanalı açmak istiyordum çünkü hem böyle kendimle konuşarak.
Herkese selamlar arkadaşlar. Bu benim ilk YouTube videom. Ee, neden açtım? Ben de bilmiyorum. Belki kişisel gelişimime fayda olur diye. Çünkü kendi hayatımda çok kararlar aldım. Çok kararlar aldım, yanlış oldu ama. Kendi hayatımda kararlar aldım. Artık sağlıklı bir yaşam. Çok fazla kilo aldım. Göbeğim çıktı. Kollarım eridi. Yaşlanıyorum. Şaka. Saçım dökülüyor. Tepem açılmaya başladı. Ama hepsini düzeltebiliriz. Kafaya takılacak hiçbir şey olduğunu düşünmüyorum. Tabii ki de yani önemli şeyler hariç. Bunlar hepsi gelip geçici şeyler, basit şeyler. Şimdi öncelikle Almanya'da yaşıyorum. yirmi beş yaşındayım. Almanya'ya yaklaşık yedi ay önce taşındım. Ausbildung vizesi ile geldim. Ausbildung yapıyorum şu an hemşirelik üzerine. Hmm, onun dışında ne söyleyebilirim bilmiyorum. İlk defa kamera karşısına geçip konuşuyorum. Biraz aslında benim için de garip. Ama yapacağız. Onun dışında neler söyleyeyim? Evet, yani kısacası bu. Aklıma geldikçe video fikri, kendi gelişimimle ilgili günlük yaptığım şeyler. Yakında bir eve taşınacağım. Onu dizerken nereden ürün aldım, nereden yatak aldım, evi ne kadar kiraladım, ee, ne kadar doğalgaz, ne kadar elektrik ödüyorum. Bunların hepsini zamanla bir video halinde YouTube'da paylaşmak istiyorum. Ki sürekli olsun, ki siz bilgilenin, belki Almanya'da yaşamak isteyenler vardır. Ama şunu söylemek istiyorum, hani kanal tamamen Almanya'ya gelmekle ilgili olmayacak. Yani genel olarak günlük yaptığım şeyler, belki ufak tefek gezilerimiz olabilir. Aralıkta sınıftan çocuklarla kayağa falan yap, kayağa gitmeyi düşünüyoruz. Ee, Avustur- Avustralya, Avusturya'ya bir araba yolculuğumuz olacak. <clears throat> Onun dışında herhangi bir şey bilmiyorum. Şu an sadece random tak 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 ilerleyeceğiz. Uzun zamandır YouTube kanalı açmak istiyordum. Çünkü hem böyle kendimle konuşarak hem biraz tembel bir insanım. Fiziksel gelişim, işte Almancamı geliştirmek için böyle kendime totem yaparsam, atıyorum ileride bir videom bin izlendi, iki bin izlendi. Bunların hepsi bana enerji, motive, siz ne derseniz onlardan verecek ve ben her beğeni geldiğinde, her yorum geldiğinde, her takipçi geldiğinde daha çok motive olacağım ve diyet yapıyorsam diyetimi bırakmayacağım. Almanca öğreniyorsam Almanca öğrenmeye devam edeceğim.
O yüzden böyle bir challenge başlattım kendime. Yani kendi içimdeki challenge. Tabii ki de nasıl desem. Tabii ki de ki kanalı geliştirmek istiyorum. Tabii ki de inşallah elli binler, altmış binler, yüz binler. Bunu herkes ister. Ama asıl mesele step by step. İlk başta sadece beş beğeni alırım. Kendi gelişimimi görürüm. on beğeni alırım. Yorum görürüm. Aa bak bugün işte elli mekik çekmedim. elli şınav çekmedim. Hemen yatarım tak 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 tak. Almanca çalışmadım. Almanca yeni kelime öğrenmedim. Böyle motive olabileceğimi düşünüyorum. Evet, belki saçma geliyor çoğunuza ama benim sadece bir kendime savaşım. Deneyeceğim. Tutarsa devam. Tutmazsa başka yollar. Pes etmek yok. İlla yapacağım. Eski halime, eskiden seksen beş doksan kilo benim normal kilomdu. Şu an göbeğim var. Herkes bana kilolu değilsin diyor ama eski halimi bilmiyor. Buradaki insanların çoğu eskiden az da olsa bir vücudum vardı. Kilom seksen beşti. Şu an, şu an yaklaşık yüz üç kiloyum. Yani arada neredeyse on sekiz hatta yirmi, yirmi kilo fark var. O yüzden buna ihtiyacım var. Bir yerden başlamalıyım. Yeni bir hayata başladım. Her şeyi anlatacağım. Her şeyi noktasına kadar. Takip edersiniz, beni mutlu edersiniz. Şimdiden öpüyorum hepinizi.